iki bin yirmi yılı faaliyet raporumuzun sunumuna başlamadan önce bugün Konya'da eğitim uçuşu esnasında hava kuvvetlerine bağlı beş uçağın düştüğünü ve bir askerimizin şehit olduğunu üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Buradan şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı diliyorum. Tüm milletimizin başı sağ olsun. Yapılanın millet iradesine darbe girişimi ve saygısızlık olarak görüyoruz. Bütün darbe sevdalarını bu meclisten nefretle kınıyoruz. Haftaya da inşallah mübarek Ramazan ayına gireceğiz. Bolluk, bereket, rahmet ve mağfiret ayı olan on bir ayın sultanı Ramazan ayını hep birlikte tekrar idrak etmenin mutluluğu içerisindeyiz. Gönül belediyeciliği bizim hizmetlerimizdeki ön sözümüz olarak devam ediyor. Ve sosyal projelerimizi güçlendirdiğimiz bir yıl oldu. Aylık ödemelerimizi yaparak bugün itibariyle altmış altı milyon dokuz yüz iki bin T L'ye belediyemizin borcu düşmüş durumdadır. Genel duruma baktığımız zaman da iki bin on dokuzdaki seksen altı milyon iki yüz on sekiz bin T L'lik borçtan bugün altmış altı milyon dokuz yüz iki bin liralık bir borca inmiş durumda ve hamdolsun hem yirmi milyon on dokuz milyon küsuratlık bir borç ödemesiyle hem binanın ödemeleriyle, tefrişatıyla, esnaf ödemeleriyle mali yapımızdaki disiplin devam ediyor. Artı şu an nakdi olarak yatırımlarımız için planladığımız bir on sekiz milyonluk nakdi paramız var. T L gibi bir rakama belediyemiz e, tamamlanmış oldu.
İnsanı ayakta tutan hayalleridir, umutlarıdır. AK Parti ve Cumhur İttifakı hayalleri olanların, yarınlarına dair umut besleyenlerin, büyük Türkiye ve daha adil bir dünya için çabalayanların ittifakıdır.
Nasıl mücadele ettiğini, tabiri caizse o son bir haftayı hiç uykusuz geçirdiğini, mahkemelik bir süreç vardı. O süreci aşmak için sabahın sekizinden akşamın beşine altısına kadar bakanlıklarda, ilgili kurumlarda mesai harcadığını çok iyi biliyorum. Allah kendisinden bir değil bin kere defa razı olsun. Yoksa Man Motor A Ş hakikaten o tapuda çıkan anlaşmazlıktan dolayı vazgeçmişlerdi. Buradan gidecekti ama başkanımızın sayesinde burada kaldı. Allah razı olsun. İnşallah orası da bitince orada yedi yüz kişi gibi bir Kardeşimiz istihdam sağlanacak. Ve yapılan üç tane fabrikamızda birebir Sayın Cumhur İttifakı Belediye Başkanımızın ilgilenmesi neticesinde işte Onur Fiber, Turna Ahşap, Güssan, onların e, yolundan ruhsatına, yani her istediklerine belediye başkanımız onlar bir adım geldiyse üç adım gitti. Allah razı olsun diyorum.
Sayın Belediye Başkanımız Baki Bey'e yaptığı iki bin yirmi yılı faaliyet raporu sunumu için de çok teşekkür ediyorum. Kendisini samimi bulduğumu ve başarılı bir çalışma yaptığını düşünüyorum. Bizim belediyeden beklentimiz öncelikle mevzuata, yönetmeliklere uygun, şeffaf, denetlenebilir bir beledi-, belediyecilik anlayışıdır. Bunu şahsım olarak şu aşamada geçerli olduğunu ve uygun olduğunu düşünüyorum. Yapılan çalışmalarda tüm belediye personelinin, amirlerin, çalışanların, belediye başkanı nezdinde hepsine teşekkür ettiğimi belirtmek istiyorum.
iki bin yirmi yılı faaliyet raporumuzu geldiği gibi oylamasına geçiyoruz. iki bin yirmi yılı faaliyet raporumuzu kabul edenler, etmeyenler oy
iki bin yirmi yılı faaliyet raporumuzun sunumunu yaptık ve hamdolsun oy birliğiyle faaliyet raporumuza kabul oyu verdiniz. Ben buradan tüm siyasi parti grup başkan vekillerimize ve tüm meclis üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Oy birliğiyle geçmiş olması tabii ilçemiz açısından bu görüntü ve birlik beraberlik açısından son derece önemli. Bu anlamda da İYİ Parti Grup Başkan Vekilimize ve Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimize de teşekkür ederim.
İnşallah daha güzel faaliyetlerini yapacağı da aşikar. Bu çalışmalarda, belediyenin çalışmalarında başta belediye başkanıma, başkan yardımcılarımıza, meclis üyelerimize, birim müdürlerimize, tüm belediye çalışanlarımıza ve emeği geçen herkese şahsım ve teşkilatımız adına teşekkürleri bir borç biliyorum.